Pazara geldik. Şimdi Yusuf'a buradan oyuncaklar bakacağız. Değil mi Yusuf? Hangisini istiyorsun? Aa, Roblox mu buldun sen?
Evet.
Arkadaşlar, Yusuf Roblox buldu. Yusuf, bir de bak burada ne var? Spiderman mi bu? Spiderman'e benziyor. Spiderman mi o Yusuf? Bak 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 bak. Bak o gün ben sana bunu al demiştim, almamıştın. Hatırladın mı bunu? Mu diyorsun? Bu mu?
Evet.
Bakayım. Bu da büyükmüş ama bu oyuncak birazcık ince sanki Yusuf.
Minecraft.
Bak. Aha, evet. Ne kadar bunlar?
Minecraft 300.
O 300 TL'ymiş. Yusuf, şu ışıklı taşlara bak. Zehra'yı alalım mı bundan bir tane? Ha?
Onun kulakları da kalkıyor.
Ha? Çok güzel. Kalkıyor mu kulakları da? Yusuf, kulakları da kalkıyormuş bunun. Bak. Alalım mı? Bak böyle bak. Bak bak, kalkıyor kulağı. Bakayım. Onu mu istiyorsun? Oo. O konuşan şey mi istiyorsun oyuncağı? Ama onun sende ayısı var Yusuf. Aynısından. Ha, aynısından orada da bulduk. Aa bak, bu da pullusu Yusuf, gördün mü? Bak o daha güzel sanki Yusuf. Onu almak ister misin? Ay bunlar da güzelmiş. Ay yumuşacık bunlar. Elime yapıştı baksana Yusuf. Anahtarlık bunu, anahtarlık. Şimdi başka bakıyoruz arkadaşlar. Yusuf'a oyuncak seçemedik bir türlü. Şimdi buradan bakacağız arkadaşlar. Maymunlar var. Aa, dinozorlar var. Hangisini alsak bilemedik. Karar veremedik arkadaşlar. Aa, ne kadar büyük bir tabanca öyle. Arkadaşlar, videomuzu kapatıyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.